Herkese selam gençler, ben Koray. Bugün Brawl Stars'ta sizlerle birlikte yeni bir videoyla beraberim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlere ücretsiz Star hediyesi veren linki ve de nasıl ücretsiz şekilde Star hediyeleri kazanabiliriz oyun içi yöntemlerle, bunların hepsini tek bir videoda anlatacağım ve hızlı hızlı anlatacağım arkadaşlar. Bu video büyük ihtimal sizlere böyle bir 10-15 tane Star hediyesi kazandıracaktır. Lütfen videonun sonuna kadar izleyin ki bütün taktiklerimi uygulayıp hepsinden Star hediyesi kapın arkadaşlar. Benden size tavsiye. Öncelikle tabii ki de linkten bahsederek başlayacağım ama biliyorsunuz bizim bir Brawl Pass çekilişimiz vardı. Arkadaşlar çekilişimiz dünkü atmış olduğum videoyla başladı ve büyük ihtimal biz bu çekilişin sonuçlarını da canlı yayında yapacağız. Haberiniz olsun. Biliyorsunuz sizlerden bir kişiye Brawl Pass alacağım arkadaşlar. Ben ilk defa izliyorsanız sizlere şu şekilde açıklayayım. Aranızdan bir kişiye Brawl Pass alacağız. Şu anda ekrana da gelmiş olduğu gibi çekilişimizin birkaç tane şartı var. Brawl Pass kazanmak istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenip aşağıda çekilişe katılıyorum yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Ben de aranızdan bir kişiye canlı yayında yapabilirsek, tabii şu an tamamen sözünü vermeyeyim ama yapabilirsek canlı yayında sizlere bir tane Brawl Pass hediye edeceğim. Eğer canlı yayını yapamazsak zaten ben kendim çekilişi çekerim ve videolarda da açıklarım arkadaşlar. Sizlere Brawl Pass'inizi alırım. Ha diyorsanız ki ben kazanamıyorum vesaire, ben şansımı çok denedim ama olmuyor. Arkadaşlar aşağıda yorumda bir tane video var. Gidiyorsun o videoda yorum yapıyorsun. Ben de çekiliş yaptığımız siteye ismini iki defa yazıyorum. Şansın ikiye katlanıyor. Bu kadar basit kankim. İstersen çekilişe katıldıysan, şansını da ikiye katladıysan hemen videomuzun konusuna şu şekilde geçelim. Şimdi arkadaşlar oyuna ben de sizlerle birlikte yeni girmiş birisi olarak kendimi varsayıyorum ve bugün oyuna yeni girdim. Hiçbir şey de almadım. Hemen giriyorum, şuradaki etkinlikleri alıyorum. En basitinden başlıyorum. Link konusuna da geleceğim çünkü linki anlatacağım. Lütfen videoyu sonuna kadar izle. Atlamaman gereken bir şey var. Burada kredi veriyor. Bu şimdilik dursun. Daha sonrasında gidiyorum arkadaşlar. Marketime geliyorum. Marketimden de buradan da kredi veriyormuş. İyi bari bunu alalım. Market kapanır falan, almayız, unuturuz. Bunları aldıktan sonra kimsenin bilmediği veya dikkat etmediği bir şey göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz haberler kısmına şöyle bir şey geldi. Burada ne kadar oyuncu öldürürsek ona göre arkadaşlar buradan ödüller verecek bize. Yani oyundaki herkesten bahsediyorum. Sadece biz değil. Şu an oyundaki herkes hemen hemen 2,5 milyar, 3 milyar kadar insan öldürmüş. 5 milyarda bize şu XP denen jetonlardan verecek. 2 kat arttırıcı, konuşamadım bir an. Daha sonra sanırım bu Nita'nındı. Gidecek bize hiper şarjını verecek. Bunlar biraz çöp. Ama hemen üstünde Star hediyesi var arkadaşlar. Bunları zaten ben geçenki videoda anlattım. Üstüne çok durmayacağım. Ama bu sizlerin yeni güncellemeyle gelen en büyük dikkatinizi çeken şeydi. Ama atladığınız bir kısım var. Görevler kısmında arkadaşlar herkese 4 tane görev yaparak basit bir şekilde Star hediyesi veriliyor arkadaşlar.
Bunları bilmiyorum, fark ettiniz mi? Pardon 4 dedim. 6 tane arkadaşlar. Ve bunlar günlük yenileniyor diye biliyorum. Kaçırmayın arkadaşlar. Bakın günlük zaten oynama kısmından 3'er tane alabiliyorsunuz. Bir de üstüne görevler kısmından 6 tane alırsanız size etti mi? 9 tane. Ve onun dışında PES kısmında da yani bu kadar oyun oynadıysanız diğer görevleri de tamamlamışsınız demektir. Gelen jetonlar vesaire. Onlarla beraber de buradan 2-3 tane daha açarsınız. Etti mi size 11-12 tane star hediyesi. Bu yöntemle arkadaşlar bir de şu şekilde var. Bunların hepsini aldınız 11-12 tane. Ancak demiş olduğum gibi hala bitmiş değil. Günlük arkadaşlar Supercell bizlere baya baya şeyler veriyor. Bakın burada yine de star hediyelerinden de veriyor. Yarın da mesela oyuna gireceğim. Bir tane de star hediyesi buradan alacağım. Şu anda saymış olduğumuza göre 13 tane star hediyesi etti. Hemen arkadaşlar oyundan çıkmamız gerekiyor şimdi bizim. Ama çıkmayacağım. Hani sizlere bunu biraz daha kolay bir yöntemle anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar normal şartlarda oyundan çıkmam gerekiyor. Diğer yöntemi anlatmak için ama oyundan çıkamayacağım şu anda. Çünkü Supercell ID'mi falan girmek biraz beni zorluyor. Hem bunun kaydını alıp bilgisayara aktarmak da beni birazcık zorluyor. O sebepten biraz daha yüzeysel anlatmaya çalışacağım. Lütfen dikkatli dinleyin. Arkadaşlar şu anda da şöyle söyleyeyim. Bir de Supercell Store'a gitmeniz gerekiyor. Bunu ben her videomda bahsediyorum. Yapın yapın diye sürekli söylüyorum. İnatla yapmıyorsunuz. Supercell Store'a gidin ve oradan ücretsiz 10 elmasınızı alın ve sürekli oyununuzu gidin, normal oynayın. Ama her gün bir kere girin. Çünkü sizin oyundaki yapmış olduğunuz görevler oraya da yansıyor ve oradan da ücretsiz star hediyeleri alabiliyorsunuz. Ve günlük bir tane de oradan ücretsiz star hediyesi aldığınızı varsayıyoruz. 14 etti arkadaşlar. Şu an bir günde 14 tane ücretsiz star hediyesi almış olduk. Ve gelelim Zurna'nın zart mı zort mu artık hangi dediği yere. Arkadaşlar ben şimdi sizlere açıklamada bir tane link vereceğim. Bu link star hediyesi linki arkadaşlar. Ve oradan da gidip ücretsiz star hediyenizi sadece linke tıklayarak hemen açabiliyorsunuz. Gidip arkadaşlar bu star hediyesi linkini kullanın. Bu yeni bir link. Daha önce bilmiyorum farklı farklı yerlerden görmüş olabilirsiniz belki ama ben bunu sizlerle ilk defa paylaşıyor olacağım. Eğer bu linki kullanmadıysanız hemen aşağı yorum kısmına gidin ve orada bir tane link olacak. Ben zaten kendi yorumu başa sabitlemiş olacağım. Hemen onun altında star hediyesi linki yazacak. Ona tıklayın ve daha sonra zaten direkt sizi oyuna atacak. Tamam diyorsun, tıklıyorsun ve arkadaşlar star hediyeni açmaya başlıyorsun. Bununla beraber 15 etti arkadaşlar. Yani günde 15 tane star hediyesi açmaktan bahsediyorum. Tabii benim vermiş olduğum link her gün her gün istediğin kadar kullanamıyorsun. O sebepten bu bir günde aldığımız 15 tane star hediyesi. Yarın tekrar bu 14'e 13'e kadar düşecektir. Ama yani şunu söyleyeyim, bir günde 13-14 tane star hediyesi açmak gerçekten her baba yiğidin harcı da değil <laughs> yani. Her yiğidin harcı da değil. Bunu da söyleyeyim. Günde 13 tane açıyorsan zaten 2-3 günde bir karakter çıkarırsın kanki. Yani kesinlikle bu etkinlikleri kaçırma. Benim dediklerimi yap. Ayrıca arkadaşlar bu 12-13 diyorum ama bunlar veya 15 diyorum ama siz bunları istediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Bakın benim mesela yapılmamış bir zibilyon tane görevim var. Biliyorum şu an ağzınız sulandı.
<laughs> Biliyorum ama vallahi arkadaşlar ben çok oynayamıyorum. Bunu her videoda söylüyorum. Sizler bu görevleri yaparak da zaten bayağı bir kademe atlarsınız. Siz bu sayıyı 15'ten 17'lere 18'lere kadar çıkarıp bir sürü star hediyeleri açarsınız diye umuyorum. Yani sizlere bugün bir videoyla sadece kısa bir sürede bir günde 15'ten minimum 15 ve maksimum 18 tane star hediyesi alabileceğiniz bir taktik öğrettim. Ve Supercell'in sizlerin bilmediğiniz veya fark etmediğiniz, görmediğiniz, gözünüzden kaçan birkaç tane etkinliğinden bahsettim. Ve bunun en büyüğü de linkti arkadaşlar. Link ve görevlerdeki kısımdı. Ayrıca şunları da söyleyeyim arkadaşlar. Haberler kısmındaki bu görünen şeye de böyle kutuya basıp alamayanlar olmuştu. Diğer videoda da bahsetmiştim. Arkadaşlar zaten bu böyle 20 milyar insan öldüğünde, yani insan, <laughs> öyle değil, yanlış anlamayın. 20 milyar savaşçı öldüreceğiz hep birlikte. Bu dünyaca arkadaşlar, bütün oyuncular o şekilde. Bakın zaten daha 24 saat geçti güncellemenin üstünden ve 2,5 milyar insan ölmüş. Ya yaklaşık ben bir hafta falan demiştim ama büyük ihtimal 1,5-2 haftayı bulacak gibi düşünüyorum. 1,5-2 hafta içinde zaten tamamlanacak. Ayrıca zaten tamamlayamazsanız bile büyük ihtimal 31 Ekim'de herkese ücretsiz olarak orası açılacak. Haberiniz olsun arkadaşlar. Evet, benim anlatacaklarım, söyleyeceklerim, sizlere aktaracaklarım, anlatabileceğim her şey bunlardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım arkadaşlar sizler de benim bu anlattığım taktiklerle beraber karakterler çıkarabilmişsinizdir veya emojiler çıkarabilmişsinizdir. O halde videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.